1490 yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğdum. Yavuz Sultan Selim devrinde devşirme olarak İstanbul'a geldim ve Yeniçeri Ocağı'na alındım. Acemi olanlar arasında dülgerliğe, yani yapıların kaba ağaç işçiliğini yapan ustalığa seçildim. Yapı işlerinde görev aldım. Ayrıca bu dönemde çağın önde gelen mimarlarıyla tanışma fırsatı elde ettim. Katıldığım seferlerde gittiğim yerlerdeki sanat eserlerini inceleme fırsatı buldum. Elde ettiğim başarılar sonucunda 49 yıl baş mimarlık görevi yaptım. İlk önemli eserim, çıraklık eserim dediğim Şehzade Camii'dir. Kalfalık eserim ise İstanbul'daki Süleymaniye Camii, 89 yaşında yaptığım Edirne'deki Selimiye Camii ise ustalık eserimdir. İlk 81 cami, 51 mescit, 55 medrese ve daha nice yapı inşa ettim. 1588 yılında İstanbul'da vefat ettim. Süleymaniye Camii'nin yanında kendi yaptığım sade türbeye defnedildim.